Bahsediyorsunuz. Damat namaz kılmıyor. Kızdan. Bu olur mu şimdi? Olmaz. Niye olmaz? Hanbeli ve Malikilere göre namaz kılmayan kafirdir. Hak mezheptir. Hadis-i kutsi var. İman küfür arasında ayırt eden alamet namazdır. Kişiyi hadis-i kutsi. İmanla küfür arasında ayırt eden alamet namazdır. Amel imandan değildir, bir cüz değildir diyor İslam uleması. Fakat namazda ittifak etmemişler. Namaz hariç diyorlar. Namaz imanın cüzünden kabul ediyor Hanbeli mezhebi ve Maliki. Şafii Hazretleri namazsız yayılmasın diye onu asar, keser. Yayılmasın bu namazsızlık diğerleri görmesine. Hanefi mezhebini hapseder. Yayılmasın diye. Hapistekine sen kızını verir misin? E namazsız adam şeriata göre hapiste olması lazım, sen kızını veriyorsun. Şimdi abası var mı? Var. Evi var mı? Var. Verdim gitti. Şu belasını çekiyorsun. Kaç kişi telefon ediyor? Kaç kişi biliyorum? Her gün derdimi, boşanma mahkemelerimi, avukatı soranımı, kocam beni bıraktı bir aydan beri yok, kocam bir ekmek biraz şey gönderir misiniz? Komşudan bulmuş bizi. Neler ya? Boşuna harmamış ya. Şey değil ya benim o kadar fıtsım ya. Ve böyle muvazenesiz bir şefkatimiz de vardı böyle oldu. Neler ya? Ha bak iki çocuğu var. Daha ne kaç kişi biliyor.
Bizim sokakta var abi beş tane. Yeni yeni.
Heh.
Beşi de boşandı.
Ya işte.
Bırakmış iki çocuk gitmiş.
Daha işte. Ne kadar? E ya o zaman e kardeşim hani onu kadını erkeğe bağlayan paraydı. Bağlasaydı ya. Ahlakı var mı? Dini var mı? Soru olur. E parası soru olur niye demiyorsun? Aa bir tane kız istemeye gittim ben. Bizim vakıflardan. Aa, babası vefat, şey, annesi vefat etmiş. Babası malum. Değil mi? Hiç kimsesi yok. Hiçbir şeysi yok. Parası da yok. Vakıf. Ondan sonra vardı malını da kardeşleri de el koydu. Şimdi bunu evlendireceğim. Abi sahip çık diyor. Bak tamam bizim yanımıza gelmiş. Sen biliyorsun şöyle. Gittim kızın sahiplerine. Abileri, annesi de öteden dinliyor. Kız da orada. Dedim ki böyle böyle istiyorum. <laughs> En büyük abisi dedi ki e, tamam abi dedi, yanında kalıyor maşallah hoştur vakıfı etti. Tamam tamam dedi, basır dedi yani geçimi. Nesi var dedi, bir şeysi var mı dünyanın? İmanından ve davasından başka hiçbir şey yok dedi. İmanından ve davasından başka vallahi. Hiçbir şeysi yok. Ondan sonra ya, falan diyecekti, anne fırladı oradan. Söz dedi oradan büyük oğluna. Biz de böyle birisini arıyoruz.
Şimdi buna kızı verdiler. Daire verdiler. İş verdiler. Daire de verdiler. Ha, seksen milyarlık daire aldılar. Öyle değil mi şey?
Hmm, diyorum.
Ha, sen ben işte koltuğunu koyduk, bilmem ne yaptık. Evini işte kardeşler mevzular da vardı. Ama evde verdiler. Ev satın aldılar. Kiraya değil. Ama geliyorlar bana bazen ayda değil mi? Hani beni hem İstanbul'a geldi hemen eve davet ediyorlar kahvaltıya. Allah, annesi babası ha, kızın hanı. Allah senden razı olsun. Yer gök razı olsun. Elhamdülillah. İnsan evladı.
Nerede bulacak iyi adam?
Nerede bulacaklar?
Tamam.
Arkadaşım niye giriyorsun bu mevzulara? Lütfen. Lütfen gençler. Ölçünüz nedir? Şadi Şirazı diyor ki, açık mı söyleyeyim perdeli mi?
Açık söyle abi, perde kalmasın.
Şadi Şirazi diyor ki, kimin rehberi çakal olursa onu burnu şeyden kurtulmaz. Onu geçelim. Pislikten kurtulmaz. Kimin rehberi çakalsa onun burnu pislikten kurtulmaz. Evet.